Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşlar. Önceki videomda söylediğim gibi şimdi soğan videosu çekiyorum. Bakın arkadaşlar, aslında benim soğanlarım kurudu. Çünkü sulamadım birkaç hafta. İşlerim vardı. Ablam da sulamayı unuttuğu için. Bakın sapı kopuyor. İçi pis tarzı bir şey. Evet arkadaşlar, bu şekildeler. Ama fidanlarım canlandı. Bakın suluyorum bunları da. Bunları kurtaramayız ama yenilerini ekebiliriz. Şimdi ben bunları buradan çıkartacağım. İlk önce atacağım. Bizim arka bahçeye herkes çöp attığı için oraya atıyorum. Böyle siz normal çöpe atın. Bakın kökünü de çıkartıyoruz. Bunu da aynı şekilde tutup atıyoruz. Çürümüşler. Burayı kazıyoruz. Bu arada ben de soğan cücüklemiş yok. O yüzden bunları aldım. Şimdi bunları güzelce soyup geliyorum. Arkadaşlar ben tüm katmanları değil, ilk katmanları soymayı tercih ettim. İlk önce birinci soğanımın şu şekilde yeterli yer olmadığını gördüğüm için çay kaşığı bu arada kullanmıyoruz. Tekrardan buraya getirip kumumu atıyorum. Ve bu cücüklememiş bir soğan galiba zor da olabilir. İnşallah olur. Çünkü ben hep cücüklemiş şey yapıyorum. O diğer videomda gördüğünüz cücüklemişti. Yani cücüklememiş çok nadir yaptığım için olması için dua edeceğim sadece. Tek yapabileceğim şey bu. Şuradan kum alalım azıcık. Biz burada kumlarımızı saklıyoruz arkadaşlar. Ölen bitkilerimizden ya da fazla kalan. Çünkü bu şekilde bize yardımcı oluyor. Şunun dibinden de alabilirim. Tabii ki de arada çok az gelirse. Oo, bu tarz yerlerden de alıyorum da. Arkadaşlar bu ne? Aa, aklım gitti. Evet, şu şekilde. Şundan da alabilirim. Şöyle. Bu şekilde. Arkadaşlar güzelce soğanın üstünü kaplıyorum. Şimdi gelelim ikinci soğanımıza. İkinci soğanımız küçük. O yüzden onu sığdırdım hemen. Şuraya arkadaşlar üstüne kaplıyorum. Küçük soğanlar kolay kaplandığı için hemencik katlayabiliyorum. Şunu atıyorum. Şu toprak kötü olmuş. Pislenmiş yani, mendil falan gelmiş. Buradan almayacağım ya.
Şuradan alıyorum ben arkadaşlar böyle. Bir dakika alayım da görün. Şu yoğurt kovasından. Üstünde şunlarla bir güzel kapatıyorum. Ve arkadaşlar şurayı da düzleştiriyorum. Bunları da düzenli olarak her gün suluyorum ve bu kadar arkadaşlar. Bu arada fasulyelerim bu kadar olana kadar diğer saksımı da sulayacağım. Bu arada arkadaşlar fasulyelerimi de şuraya ekmeyi düşünüyorum. Çünkü başka saksım yok galiba. Ya da şu yoğurt kovalarından birini ekmeyi düşünüyorum. Siz de bu şekilde bu yerlere ekebilirsiniz arkadaşlar. Çok aperatif oluyorlar. Bu arada yaz olduğu için de fasulyelerimiz çok çabuk büyüyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar.